Merhabalar, e, Unrailed videosunun ikinci partını önümüzdeki günlerde paylaşacağız diyerekten e, o videoyu yarıda bölmüştük. Bu da o videonun devamı olacak. E, iyi seyirler.
Ben istemeden bitirdim ya da aynı.
Sorun yok.
Çölde bir de herhalde şeyin hızı artıyordu. Hem hız artıyor hem şey oluyor.
Yok, hız artmıyor. Biz iyi tren alıyorduk yanmaması için.
Bir de sıcaklığı hızlanıyor galiba. Öyle bir şey diye hatırlıyorum.
Arkadaşlar direkt köprü geçerek gideceğiz. O ne lan, orada bir şey var.
Abi treni yakma görev.
Ha, hiç yanmasına mahal vermeyeceğiz. Kızarınca direkt yapıştırın. Parlak abi.
Abi suyu bile su göre su nerede peki abi?
Parlak abi fake mi yedik?
Musab şeyde şurada.
Oğlum kızardığında göremeyeceğiz ki. Görünmez yaptık.
Enes.
Oyun bizi fakelemeye devam ediyor. Musab yukarıdan gideceğiz. Yukarıya köprü yap. Oğlum ray koyun lan. Lan ray koyun. Devam devam devam. Götür oradan götür. Köprü yapın sonra. Odun kırıyorum ben şu an sizin için. Çekil, ben yukarıdan kırayım en iyisi odunu. Aşağıdan geçersek kaybederdik. Yani şu an iyi bir karar aldık yukarıdan geçerek. Yalnız oraya bir cave, şey cave orada işte ne lan işte mağara falan var zannettim ben orada. Bir şey yokmuş. Dolandırıldık. Ayıp. Bunun yapımcısı kimdi? Indoor Astronaut muydu? Kınıyoruz Indoor Astronaut. Böyle bağımsız oyunları seviyorum ya. <laughs> Parlak abi senin çar çok iyi ya. Orayı kıramıyoruz. Etraftan dolanacağım. Musab neyi bekliyorsun orada? A F K mı Musab?
Geldim abi. Afrika'ydım.
Ee, Musab kazmayı getirsene. Ya getirsene derken kazı yap manasında arkadaşım. Bak orayı değil, orayı değil. Niye oraya gidiyorsun? Şurayı yar işte. Yok olsun orası.
Ya- Altın yaruk.
Al, altın yaruk.
Abi
Kırk bitik. Parlak abi. Aman abi. Aman abi. Ray gidiyor abi. Korktum ha.
Tamam Musab, taşı bana sal, sen devam et Parlak abiyle.
Ne yapayım yani?
Ee, ne yapıyorsan az önce onu yapmaya devam et.
Ben odun kazıyordum. Sonra gittim ben.
Odun hep ben kazdım oğlum. Odunu nasıl kazmış olabilirsin? Şey yap işte, ray yapmaya devam et. Bak onları alıp dikmene gerek yok Musab. Arkada bir sürü taş boşa gidiyor şu anda. Solda bak en uçta gözüküyor. Onları makinenin içine koymadığın sürece hiçbir işimize yaramaz. Ee, makineye bir su versenize ya, yanmaz. Ne olur ne olmaz. Bak mavileşti. O zaman şöyle anlayacağız.
Enes sağ olsun.
Beyazlaşıyorsa e, yanmaya yaklaşıyor. Mavi gözüküyorsa sorun yok. Oyun çakal ha, bize hayalet iyi ama işte böyle treni yaksak ne yapacağım? Karagümrük koşusu atmaya başlayacağım ister istemez. Odun eksiği mi var? Oduna mı geçeyim?
Evet. Parlak abi Ray Kulesi dikeyim mi? Lan.
Ray'ın, Ray'ın kulesini dikebilirsin. Oğlum Ray'ı tamam devam ettirsenize.
Abi, Parlak abi sen devam ettir.
Bu arada sonraki tur ben bu odun işini salacağım ya. Biraz da bana verin o ray işini bakayım. Sıkıldım. Biraz gerilmek lazım.
Yakıyorduk az kalsın.
Kovası burada değil mi?
Evet, daha, daha yeni yak, yap, ıslattım ben birazcık makineyi.
Güzel ama yine beyazlamış.
Tat.
Böyle devam edelim. İleride de yalnız bir sonraki devamı nasıl olacak acaba bu bölümün? Biraz sıkıntıya gidiyor. Parlak abi iki yüzde yani iki yüzde bir bölüm mü geçiyordu? Mevsim mevsim değil ne? İklim mi değişiyordu? Biyom mu değişiyordu? Hı, tamamdır abi.
Sanırım Parlak abi A F K kaldı.
Yo, A F K değil. Mikrofon kapalı da tik de eliyle e, evet dedi böyle. Facebook evet şey like şey attı. Ben anladım onu.
Evet, işaret dilini keşfediyoruz.
<laughs>
Abi taş nerede? Taş yok.
Taş taş yapılsın hemen. Yapayımdır. Yapayım da lan kırayım. Oğlum kap.
Abi Enes taşı keşfetti.
<laughs> Gel gel hemen dört beş tane kırarım ben. O treni bitirme abi. Başında beklesene trenin. Parlak abi başında beklesene trenin. Hop al hemen makineye koy. Abi ötmeye başlama başladıktan birkaç saniye sonra koyarsın işte treni. Biraz riske atalım da şöyle, yoksa raylar çıkmayacak. Koy abi. Stop koş koş koş, Karagümrük yanıyor koş.
Uyarı verdi yine ya. Neyse.
Ne uyarız?
<laughs> Yapışkan tuşlar.
Yaktık mı lan?
Yaktık galiba.
Son saniye yaktık herhalde ya. Valla kayıttan bakalım da hiç dikkatimi çekmedi. Ne alalım parlak abi?
Yakındaki malları otomatik kazar ve keser. <laughs>
Diyorum ya burada işte çok güzel gözüken şeyler var. Şu ha geç geçelim diyor. Bence ışık alabiliriz abi. Aydınlatma var. Ampul var.
Bu nasıl peki abi?
O ne? Tabii onlara şu an ihtiyacımız yok ya.
Ü-
Enes, bence aydınlanmayı almayalım.
Tamam.
Hem civata birik, civata birikmesi çok sıkıntı değil de şey e, dört tane vagon var ya,
Bir tane daha kupa verse. Doğru doğru. Yeni yeni motor alacağız.
beşincisi olmasın. Çünkü başka güzel makineler var.
Yani neymiş?
Başka oyuncunun üzerine atılma.
Yani shift basmayın.
Arkadaşlar ilk basmıyoruz.
Musab. Musab sal Musab.
Kazmayı alabilir miyim?
Musab kazmayı sal.
Abi shift tuşunu kullanmıyoruz.
Oğlum shift'i kırın tamam mı? Ya normal shift atabilirsiniz de birbirinizin üstüne atmayın. Ben zaten shift kullanmıyorum. Yani çok az acil olmadıkça.
Ben aşağıdan odun odun giriyorum abi.
Musab şu hırsızların dibine girme ya. Oradan bir set bırak böyle.
Tamam. Oğlum girip kessem ne olur ki?
Enes ortaya çıkabilir misin?
E, kesebilirsin hani yanımıza gelmesinler.
Enes, Enes, Enes. Yanlış oldu ya.
Musab bak şu parlak abinin için şuraya bir şey yap. Odunları kes.
Ne yapayım?
Odunları kes bak benim hemen solum şey sağıma mı kalıyor? Evet. Oradan da gidip şu herifleri bir kes ya. Geç geç içeri geç herifleri kes.
Gir.
Parlak abi niye yılan niye yılan yapıp duruyorsun lan?
Enes bir yukarı. Hem vakit kazanmak hem de şeyi görmek için. Gecenin gitmesini beklemek için.
Tamam.
Bir şey diyeceğim. Bu hayaletin bir büyüğünü de alırsak şimdi e, lokomotifte mi şey oluyor? Hayalet oluyor.
Galiba.
Süper olur lan. Hiç üç tane çekmemize gerek kalmaz ki. Tek kazarak gideriz. Ee, yanıyor.
Yanıyor abi, yanıyor yanıyor.
Açıl ey Karagümrük, ben geliyorum. Karagümrük yanıyor.
Bu nerede Parlak abi, sal abi. Abi sal, yenileceğiz. Heh, döndürmüş zaten.
Parlak abi bir şey soracağım. Peki bunun manası neydi abi? Bu bu yıla bu U'nun.
Ne U'su la? Ha o şey, zaman kazanmak için yaptım dedi ya.
Adam U atmıştı şunu.
Az önce konuştuk ya. E, civata görebilen var mı?
Abi nerede bizim Civata'yı gördüm de ben en başta.
Musab sol üstte olması lazım ya herhalde. Bu map'te en zor yer sol üstü. Aynen. Aldım. Koysanıza. Köprü çek köprü. Ha, ben önceki turun civatasını mı aldım? Bir tane civata aldık ama neyse. Ee, beyler karşıya köprü çekmeniz lazım. Musab hadi.
Abi, sen odun kas.
Gel arkamdan gel. İttirme beni de kasayım Musab. Parlak abi öyle böyle zora girmedi. Aracı bin bir takla attırdı.
Al abi, al al al. Odun al.
Beni ittiriyorsunuz bakın. Musab al deme de sen o köprü yap hadi. Parlak abi çevir artık o gemiyi. Şey, treni. <laughs> Kızdı. Abi çevir çevir. Başka şansımız yok. Yukarıdan gidemeyiz. Odun eksiği yaşarız. Abi gidemeyiz oradan. Çevir. Bak bu tarafa geri çevir. Hayır öyle değil. Bu tarafa, bu tarafa bak. Bak şuraya.
Oğlum yukarıda e, kazılabilecek yer var ya.
Lan şu...
Deleriz oradan.
Musab, ço- e, odun yetmeyecek. Köprü yap o zaman Musab.
Hı?
Köprü yap o zaman buraya. Ama kaybedeceğiz bu turu yüzde doksan. Oradan girersek biteriz yani, çok net. <laughs> Biteriz, bitter çikolatayız.
Dur.
Parlak abi zaten bitter çikolatalı e, kurabiye.
Ray varmış arkada.
<laughs> Kim yaptı? Kim shift bastı? Şimdi bu pozisyonu kontrol edeceğiz. bir x'te pek bir şey anlaşılmıyor. O yüzden sıfır üçte bakıyoruz. Burada baktığımızda muhtemelen e, ilk müdahaleyi Parlak'ın yaptığını görüyoruz. Hop.
Bilmiyorum.
Ben shift tuşunu çok arada kullanıyorum.
Az önce biriniz birbirinize shift attınız da görev iptal oldu gördüysen. Parlak abi ne yapıyorsun, ağzına düşüreyim ya.
Abi ben sana parmak attım, işaret attım abi, oraya gitme dedim mi geriye?
Abi on dakika sonra dedin.
Hayır, on dakika sonra demedim. Ben anında parmak attım abi.
Hayır sen kızgın attın bana.
Kızgın attım işte döndürme şey döndürme şeyine.
Oğlum şu mikrofonunu bir şey söyleyeceğine mikrofonunu aç, arkadan ses geliyorsa falan sorun değil yani.
Oğlum biz bu arada odun her türlü
Söyle geri kapat.
od, odun her türlü yetişecek bu arada.
Sen cızırtıdan dolayı mı kapatıyorsun abi? Cızırtı sorunu çözüldü. Ha başka bir şeyse bilmem de yine de açıp söyleyebilirsin yani. En kötü bize info vermiş olursun, ben kırparım orayı. Ne biçim bir şey yaptık oğlum bu tur ya.
Tür yaptığımız iş var ya.
Ya bu tamamen anlaşamamazlıktan. En başta söyledim ben alttan gideceğimiz dört beş defa. Parlak abi duymadı onu. Duydu pardon. Köprü yapmadığımız için yukarı götürmek zorunda kaldı. Geri dön dediğimde sinir atınca ben yukarıdan gideceğiz zannettim.
Oğlum keşke yukarıdan gitseydik yani. <laughs>
Hatta aslında dönebilirdik oradan da. Artık alttan gitmeye karar verdi bu sefer abimiz. O yüzden.
Hadi bir U daha atalım abi. Bir U daha atalım.
Oğlum boşa ray harcamayın. Ben bu yukarıdaki taşı bitiririm bu arada. Onu götüresiye kadar.
Sanırım odun yetersiz olacak. Ben şuradaki şeye gireyim. Dur buradakine değil de şuraya gideyim.
Parlak abi biraz ray eksiğin olacak gibi. Musab sen bana sal odunu, ben hallederim.
Tamam sen gelinceye kadar.
Geldim zaten, sal. Parlak abiye yardım lazım. Oğlum bu oyunun başarımlarını çözemedim ben. Enteresan başarım sistemi var. Puana dayalı herhalde.
Enes şu yukarıdakileri yapsana abi.
Tabii önce bir yolumuzu açayım da sonra yukarıya geçeriz.
<laughs>
Beyler yanıyor yalnız.
Yaz abi biz daha aynı parlak abiyle hayalet üç tane hayalet şey varken üçe üçlük yolda iki buçuk saniye boyunca takılmayı becerdik abi.
Oğlum neyim ben, sömürgeci falan mı ya?
Kapitalist düzen Enes.
Lan öleceğiz.
Bitiriyor muyuz abi?
Lan Musab adamı niye adamı zora soktun orada? Vallahi yeniliyorduk neredeyse. Hayır, daha kırabilirim.
Enes şimdi ne alabiliriz biliyor musun?
Öbür tarafa geçmeni sağlar.
Lan oğlum, onu niye aldın? O var, vardı zaten Enes.
Ben yenisini almayacaktım. Geliştirme alacaktım da gerek yok.
Enes.
Abi bu ne?
O aynısını, aynısı Musab. Enes şunu alalım mı? Üretim vagonu için ham maddeleri depolar. Veya hiçbir şey almayalım.
Oğlum bu bizde var zaten. Bir tane daha alalım.
Ben varım değil mi?
Bir tane daha alalım. Bundan iki tane olsun şöyle.
Çünkü beş vagon olacak direkt.
Almayayım mı?
Almayabilirsin. Bir de onun şeyi çıkacak. yüz altmış beşinci metredeyiz. İleride vagon alacağız. Tamam, yeni şey al.
Oğlum her seferinde öyle diyoruz da bir turda beş civata kazandık. Sorun yok. Gel.
Bir dahakine şey almayacağız mı da? Yeni motor.
Tamam işte ben de onu diyorum. E bir daha birikiririz ya şu turda. Yenilmeyelim de.
Ben hemen taşları getiriyorum.
Oğlum yukarıda aldığım şey, kırdığım şeylerin hiçbirini almamışsınız.
Abi hiç hayvan öldürme.
Bu hırsızlar hayvan sayılır mı? İnşallah sayılmıyordur.
Bilmiyorum.
Neyse öldürmeyelim, riske atmayalım.
Tamam. Bu görev bana ait galiba abi. Görev benim çünkü oğlum.
Hırsızları da öldürecektim de riske atmıyorum abi. İyi kötü idare edin. İki tane taş aldılar.
Olmadı ben bir...
Taş aldı kaçtı, tamam. Ya bu hırsızın taş al... Oo, aşağı atıyor lan. Vay pislik herif. Yalnız bu kovayı kovayı kazmayı falan aşağı atarsa çok büyük sıkıntı beyler.
O... Abi kovayı kazmayı falan aşağı atarsa ben de onu aşağı atacağım.
Oğlum bu hayvan değildir. Ben bunu öldürüyorum ya.
Çok sinirim bozdu değil mi?
Evet.
Musab eşyaları aşağı çek. Yakına çek.
Ha, yo yo hayvan değil o.
Ya şak.
<laughs>
Atıyordu tam ya.
Tam ucunda yakaladım değil mi? Böyle alıp fırlatıyor bir de.
He.
O kadar komik bir animasyon yapmışlar ki. Oğlum yukarıda o kadar odun kırdım, taş kırdım. Hepsi boşa gitti ya.
Ben bayağı getirdim oradan ya.
Odunların hepsi yukarıda arkadaşım. Nasıl getirdin? Şimdi benden odun isteyeceksin.
Odunları değil. Taş, taşları getirdim.
Benden odun isteyeceksin.
Evet isteyeceğim.
Arkadaşım çıkal o zaman. <laughs> Bana ne? <laughs>
Oğlum o değil de gö- burada hayvan var mıydı?
Var.
Var var.
Sağ üstte.
Ördek hariç. Ördek hariç.
Arkadaşım şimdi köprü yapınca oradakiler yok oluyor. O zaman köprü yapmayacağız mı? <laughs> Ne iş?
Aşağı, yap,
Musab çok saçma bir odun kırma tekniğin var. Bana salsana. Gel şuraya sal bana.
aşağı atlayamıyor muyum?
Abi nereden gideceğiz? Dümdüz yukarıdan gidelim bence.
Hayır aşağıdan geçelim dümdüz.
Kazdın.
Karşıya köprü çekin. Ben aydınlıkken baktım karşıya buradan geçmek daha mantıklı.
Yukarıdan mı geçeceğiz aşağıdan mı?
Aşağıdan <laughs> dedim ya Musab bir saniye önce.
Abi, abi ördeği öldüreyim mi?
<clears throat> Ya oğlum ölmüyor, şaka yaptım ya, altında kalıyor. Ya oğlum ölmüyor, şaka yaptım ya, altında kalıyor.
Yukarıdan gidecekmişiz demek.
<laughs> Enes'ciğim ben...
Musab yanacak, yanacak, yanacak.
Ha boşver ya. <laughs> Ben de yanayım. Nerede? Su kovası nerede? <laughs> Parlak abideymiş.
<clears throat>
Enes'ciğim. Hani altında kalıyordu?
Ya eskiden öyleydi ya.
<laughs> Allah Allah.
Kumpas kurdu oyun bize ya. Açar kaydını gösteririm arkadaşım, köprünün altından sarı sarı gözüküyordu eskiden.
Enes ağlama.
Ah be. İyi salladım herhalde.
Musab köprü yapar mısın arkadaşım?
Odunum yok.
E burada var ya Musab.
Bari. Al abi senin köprü olsun.
Musab öyle deyip dünyanın en kötü köprüsünü yapmam peki.
Kara.
Tabii ki. Ne bekliyordun lan? Şaheser mi bekliyordun?
Hayır, her tarafı odunla kaplasan düzgün bir köprü olur ama sen ne yaptıysan artık o da olmamış.
<laughs> Enes, sen çok konuşma. Git e, taşımız yok şu an bizim.
Taşa ihtiyacımız yok. Şurayı açmaya ihtiyacımız var. Gel aç şurayı.
Yanıyor parlak abi.
Civata aşağıda, haberiniz olsun.
Ha, ben gördüm onu, alacağım.
E, ya oğlum şuraya biriniz şey yapın lan. Aa.
Ne yapalım?
Abi ikimiz de bir şey kırıyoruz şu an.
Ben mi yapayım?
Şu ördeğin üstüne bir tane odun koyun da içim rahatlasın ya.
Ben
Görevi iptal bozdum zaten. Oh, içim rahatladı vallahi billahi.
e, Enes odunumuz var mı abi?
Evet.
Şu da varmış.
Tabii oradan gitme, gel buradan git. Oğlum kazmayı niye aldın şu an? Geçer oradan, geçer.
Çekil.
Musab niye çekil diyorsun oğlum? Bir git al artık şu civatayı. Seni bekliyorum. Neyse ben alırım ya.
Oğlum ne gerek var lan? Şu, şuna iki tane atı, atı verelim.
Çekil. Lan çekil.
Bir de bile yapmadım.
Enes şu eşyaları kal. Musab eline vagon al. Eline vagon al.
Musab bir kere de engelleme sen ya. Hadi geçelim.
Hmm. Ee, kaç dakika daha oynayacağız?
Ölesiye kadar dediydik de.
Ee, vakit otuz sekiz tane ya da daha az ray kullan. Abi kestirme yol kullanmayacağız.
Kestirme yol kullanacağız diyecektin herhalde.
Kestirme yol kullanacağız tabii ki de arkadaşım. Öyle şey mi olur?
Enes Enes şu aşağı, aşağı koyduğum vagonları iptal et. Direkt buraya çıkart. Musab biraz engel oluyorum bana.
Musab herkes engel oluyor. Musab. Musab ne yapsın? Allah Allah. Abi git öteden bir şey kır ya. Meşgul etme burayı.
Aga be.
Bana yolu o kadar kötü açmışsınız ki arkadaşlar, geçemiyorum.
Aşağıda çıkmaz onları. Mustafa civatayı alsana.
Civatayı nasıl al? Ha tamam.
Ya abi aşağıdan gideceğiz. Ray aşağıdan gidecek.
Beyler görev geçin oğlum. Buradan imkansız otuz sekizden azla geçmek. Bu lazım.
Lan.
Kitap yaptığın köprünün hayrı olsa ya.
Oğlum şey için, civata için yaptım.
Kitap biz nasıl geçeceğiz karşıya arkadaşım?
Alttan geçeceğiz oğlum.
O, o köprü o, o, kö, o,
Enes ne yapıyorsun?
Oğlum alttan geç, alttan geçeceğiz dedin ya parlak.
o köprüyü ben yapmadım.
Alttan işte şuradan şöyle alttan geçeceğiz.
Oğlum biz niye anlaşamıyoruz?
Alttan geçemeyiz ki oradan.
Orası alt değil ki.
Ya buradan şöyle alt.
Oğlum birisi de makineye eşya koysun lan.
Olmayacak bu tur. Patladık.
Oğlum hiçbir şey kırmamışsınız. İki saattir ayakta yürüyorsunuz sadece. Haydi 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 hareket.
Ben kırıyorum burada. Ben burada taş kırıyorum.
Hareketlen hareketlen. Hayır, kimse bir şey yapmıyordu az önce.
Parlak abi aç orayı.
Şu anda bitti beyler. Çünkü odun yok hiçbir yerde.
Parlak abi hemen arkamdaki odunları al abi.
Oğlum orada tren ray varmış ya.
Yeni yaptım onu. Daha yeni bitti onun yapımı.
G G.
Buba.
Hiçbir şey kırmamışsınız. Ee, ben de çok yavaş yapıyorum bu işi. Çok hızlı olmak lazım bu işte. Yer değiştirmesek iyi olurmuş ya.
Evet.
Siz odun kırarken, taş kırarken aşırı yavaşsınız. Ben bunu yaparken aşırı yavaşım. Böyle bir izleyelim şaheserim. Şurası çok iyi ya.
Aa.
Neyse bakalım, bir sonrakinde çöle geleceğiz ama.
Soraca. Bay bay.
<laughs> Neyse bakalım.
Evet.
Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Aa.
Ben yine T R T çocuk çıkışımı yapacağım. Hoşçakalın.